Herkese hayırlı günler. Evet, Amerika'dayız. Central Park'tayız. Şöyle gösterelim. Tabii ki Amerika değiliz sevgili dostlar. Evet, bugün tarihi bir gün. Bursa'dayız. Bursa'da biliyorsunuz TOGG fabrikasının bugün açılışı yapıldı. Bizler de açılışı yakından takip ettik ve sonrasında Central Park'ımıza geldik. Bursa'nın Central Park'ı. Tabii bu eserleri hayata geçiren başta siyasetçilere ve bir önceki dönem belediye başkanı Recep Altepe'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, on binlerce insan bu parkı kullanıyor. Hakikaten şehre büyük bir katma değer. Herkesin nefes alacağı bir yer ki gençlerle, yaşlılarla herkesin oturup çayını kahvesini içtiği bir yer. Evet, Türkiye için önemli bir gün dedik. Üretim için ve sonrasında tüketim için de TOGG marka aracımız hayırlı uğurlu olsun. Tabii Türkiye'nin çıkış rotası üretimle. Ürettikten sonra satacağı katma değer üretimiyle Türkiye ekonomisinde ciddi kazanımları olacak. Bu anlamda çok önemli bir gelişme. Muhalefet bu anlamda yok şu parçası yabancıymış, yok bu parçası şuradan gelmiş diyebilir. Ama biz sonuca bakalım. Sonuç itibariyle Türkiye kendi alanında İHA'lar, SİHA'lardan sonra bu alanda da elektrikli otomotiv sektöründe de bir adım attı. Batarya ile ilgili ciddi sıkıntılar vardı. Onlar da Kayseri'de çözüldüğü söylendi. İnşallah bu noktada da dünyada söz sahibi olabilen bir ülke olma noktasında bir adımlar atılır ki 1960'lı yıllarda devrim arabasının o sükutu hayalle biten sonu TOGG için olmaz diye ümit ediyoruz. Evet, Bursa şehrine tabii ki Ankara'da 4 gün Ankara'da 3 gün Bursa'da olmam hasebiyle de parka da dönem dönem parklara geliyorum. Hakikaten arkamda da gördüğünüz gibi güzel bir hava var. Şehre hizmet etmek isteyenler biraz acele etsinler. Bursa'nın sıkıntılarını, sorunlarını çözmek için de acele etsinler. Önümüz seçim ki iktidar bu gücü çok iyi kullanması lazım. Bir daha bu fırsat gelir mi? Soru işareti. Evet, bizi takip eden herkese saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Haftaya da önemli gelişmeler var. Sizlere aktaracağız. Hayırlı günler efendim.